Dağılmış umutların arasındaki gökkuşağı gibiydin bana. Yağmurdan sonra açan ve kendini gösterip bir anda kaybolan. Ben kandım oysa gözlerindeki rengarenk bakışlara. Titriyordu yüreğim düşünce gözlerindeki boşluklara. Ey sevgilim, anlatsam da anlayamayacağım bir kudretle yazıyorum bugün sana. Göremeyeceğini bildiğim halde duyguları dökmek bu şiiri. Anlatılmaz umutların son perdesi gibi. Asla mutlu sonla bitmeyecek bir tiyatro eseri. Kapanışta ölüm ve yalnızlık var. Tıpkı gözlerinde olan anlamsız bakışlar gibi. Sanki hiç bitmeyen bir sonbahar. Dökülen yapraklar ve kırılan umutlar.
Şair Furkan Küçükekinci'nin dediği gibi, sevdiklerinizin değerini yaşarken bilin, bedenleri hala sıcakken sarılın.